Sevgili seyirciler, bir tarih aynasında yine birlikteyiz. Efendim, bugün tarihimizin siyasi kişiliklerinden birisini değil, bilimsel kişiliklerinden birisini konuşacağız. Ta 14. 15. yüzyıla kadar gidip o dönemde ortaya çıkan bir ilim aşkını, ilim aşığı bir alimi konuşmaya çalışacağız. Kim bu alim? Kadızade-i Rumi, Kadızade-i Rumi diye bilinen Musa Paşa yahut Musa Çelebi diye anılan bir zat. Bursalı kendisi ve bir ulema ailesinden dünyaya geldi. Babası alim, dedesi alim ve böyle köklü bir ilim geleneğinin içine doğdu Kadızade. Kadızade kabına kacağına sığacak bir insan değildi, bir genç değildi. Sürekli daha çok öğrenmek, sürekli daha çok sorgulamak, daha çok bilgiye, bilgi kanalına ulaşmak için adeta çevresini zorluyordu. Ve Kadızade babasını erken yaşlarda kaybetti ama bu defa dedesi kendisine sahip çıktı. Dedesinin adı Mahmut Çelebi'ydi. Fakat dedesi kadıydı ve bir kadının, bir kadı efendinin yetiştirmesi olduğu için Kadızade ünvanıyla anıldı. Yani dedesi kadıydı, bir kadının yetiştirmesi olduğundan kendisine Kadızade denildi. Babasına değil dedesine nispetle anıldı. Çok enteresan bir ilim aşkı var kendisinde. O dönemde Osmanlı dünyasının ilim güneşlerinden birisiyle tanışıyor. Bursa'da Sultaniye Medresesi'nde Molla Fenari ile karşılaşıyor. Molla Fenari kim? Onu hatırlayalım. Osmanlı'nın ilim güneşlerinden bir başkası. Hem dini ilimlerde hem tabii ilimlerde hem riyazi ilimlerde, yani matematik ilimlerinde kendisini yetiştirmiş ama aynı zamanda tasavvufta da hakikat ilminde de mertebe sahibi bir insan. Yani bir taraftan vahdet-i vücut öğretisi var, bir taraftan işte fizik, kimya, o zamanki tabii ilimler, bir taraftan dini ilimler. Bu üçünü kendisine yansıtıp kendisinden bir prizma gibi talebelerine o ışığı geçirmiş olan bir isim Molla Fenari. İşte Molla Fenari'nin talebesi oluyor ve Molla Fenari'den ders alıyor. Fakat bir yere geliyor ki sevgili seyirciler, bir yere geliyor ki Molla Fenari de ona kifayet etmemeye başlıyor. O kadar soruyor, o kadar öğrenmek arzusuyla yanıp kavruluyor ki 1400'lerin başlarında hocası kendisine şöyle demeye başlıyor. Senin artık Anadolu'da öğrenecek bir şeyin kalmadı. Burada verilebilecek olan her şey sana verildi. Bundan sonra eğer kendini geliştirmek istiyorsan burada durma, Semerkant'a git. O zaman henüz Osmanlı ilim hayatı daha Fatih'ten sonraki o parlak günlerine ulaşmış değil. O bakımdan Anadolu'da daha yeni yeni ilim hayatı teşekkül ediyor ama Bağdat'ın yıkılmasından 1258'den sonra ilim hayatı nereye doğru kaymıştı? Daha kuzeye, Horasan ve Maveraünnehir bölgesine kaymıştı. İşte Maveraünnehir'de Semerkant şehri büyük bir yöneticinin elindeydi. İlim aşığı bir yöneticinin elindeydi. Kim o yönetici? Timur'un torunlarından Uluğ Bey. İşte Kadızade Uluğ Bey'in yanına gidecek. Ama oraya göndermeden önce Kadızade ile ilgili ilginç bir notu size aktaralım. Hocası kendisine git dedi. İlim orada, ateş orada ve oraya ulaşmazsan seni bu topraklarda doyuracak bilgi mevcut değil tavsiyesinde bulundu. Delikanlı bu tavsiyeye uyacak fakat nasıl gidecek o zamanki şartlarda? Parası yok, binek hayvanı yok, bütün o Yolları yayan da gidecek değil. Bir gün kız kardeşiyle dertleşirken kız kardeşi abisinin içindeki bu ilim ateşini anlıyor, takdir ediyor ve kollarından bileziklerini çıkarıp abisine bir bohça yapıp teslim ediyor. Abi diyor, git sen ilmini öğren, ilim hayatına kendini ada, ben gerekirse bileziksiz de kalmaya hazırım diyor. İşte bu değerli kız kardeşin bu değerli katkısıyla bir binek hayvanı alıyor ve yollara düşüp ta Semerkant'a kadar ulaşıyor. Bakın, bir kız kardeşin verdiği burslarla diyelim nasıl bir ilim güneşi ortaya çıkacak. Gidiyor Kadızade Semerkant'a ve oradaki ilim çevresiyle tanışıyor. Fakat bakıyorlar ki bu adam farklı birisi. Çok özgün bir kaynaktan bilgilerini almış. Molla Fenari'nin talebesi ve kendisini hemen orada üst düzey bilim çevreleriyle tanıştırıyorlar. O da tanışıyor fakat kim var şeyde? O zaman Semerkant'ta bir tarafta Seyit Şerif Cürcani var, bir tarafta Saadettin Taftazani var. İki tane büyük İslam dünyasının büyük ilim güneşi orada. Ve Seyit Şerif Cürcani'nin derslerine devam etmeye başlıyor. Fakat bir süre sonra hocasıyla tartışmalar başlıyor, sorguluyor. Şöyle dediğiniz zaman aslında o meselenin şu tarafı da var. Kendisi kafa yapısı olarak doğa bilimlerinden, fizik bilimlerinden ziyade matematiksel bilimlere yatkın. Yani işin modeli üzerinde çalışıyor. Matematiksel modeller üzerinde çalışıyor. Fakat o zamanki Semerkant ilim hayatı Seyit Şerif Cürcani'nin tabi ilimler, doğa bilimleri eksenli, ilahiyat eksenli bir yorumu var. Bir de Cemşid-i Kaşi ve Uluğ Bey'in de içinde olduğu daha astronomi ve matematik ağırlıklı bir başka kol var. İşte Seyit Şerif Cürcani'yi eleştiriyor. Onun Şerhül Mevakıf isimli temel kitabına bir takım eleştiriler getiriyor ve hocasıyla anlaşamaz duruma düşüyor. Şimdi bizde eskiden skolastik ilim vardı. Hocalar ne derse talebe onu okurdu diye bir yalan uyduruyorlar ya, işte Kadızade bunu nakseden, bunu yanlışlayan en büyük örneklerden birisi. Hocasını terk ediyor ve kendisi başka bir ekole giriyor. O da Uluğ Bey'in de içinde olduğu bir başka ekol. İşte hükümdar olan Uluğ Bey de ne yapıyor? Kadızade'nin talebesi oluyor. Bakın nereye gitti mesele. Anadolu'dan buradan giden bir genç kendisini o kadar iyi yetiştiriyor, o kadar iyi yapıyor ki oranın hükümdarı kendisinin talebesi oluyor. Ve Uluğ Bey medresesinde müderris oluyor, baş müderris oluyor. Ve bu müderrislikte de çok ilginç bir olay geçiyor başından. İlmin izzetini koruma bakımından nasıl büyük bir dirayet sahibi olduğunu bu örnekten göreceğiz. Bir gün bir müderrisle, bir ilim adamıyla, kendi medresesindeki ilim adamıyla Uluğ Bey arasında bir anlaşmazlık çıkıyor. Uluğ Bey azlediyor, görevden alıyor bu müderrisi, bu hocayı. Ve Kadızade istifa ediyor. Benim haberim olmadan, benim iznim olmadan bir müderrisi devlet başkanı da olsa görevden alamaz diyor. Diyorlar ki ya ne olacak işte bir azletmiş. Hayır diyor. İlmin azli olmaz. Azil varsa ilim olmaz. Yani eğer siyaset ilime karışır da bir ilim adamını sadece siyasi görüşünden dolayı ya da devlet başkanıyla anlaşamadığından dolayı görevden alıyorsa orada ilim olmaz. İlim olmayan yerde de ben olmam diyor. Bakın ne kadar bugünkü ilim ortamına da mesajlar içeren bir örnek veriyor ve orada bu sefer Uluğ Bey'in kurduğu rasathaneye, Semerkant Rasathanesi'ne Cemşid-i Kaşi'den sonra baş müdür ya da yönetici oluyor ve o yöneticilikte görev başındayken vefat ediyor. Vefat ediyor fakat o görevindeyken pek çok kişi kendisine tabii talebe oluyor. Talebelerinden birisi de Şark'ın edebiyat bakımından, ilim bakımından güneşlerinden birisi olan Molla Cami. Molla Cami bizim Bursalı Kadızade-i Rumi'nin talebesi oluyor. Bakın bilimsel performans ve kendisini yetiştirme bakımından hangi noktalara ulaşmış onu görüyoruz. Molla Cami Kadızade'nin talebesi oluyor. İlim uğruna yola çıkmış olan bir insan ve talebelerine hep şunu söylüyor. Şaşıyorum size diyor. Niçin başka konularla uğraşıyorsunuz? Bu matematik ilimler alanında ben büyük bir ateş gördüm. Niçin bu ateşin başına toplanmıyorsunuz? Niçin buraya koşmuyorsunuz? Ateş böcekleri gibi bunların etrafında toplanmıyorsunuz. İşte Osmanlı ilim hayatının şafağında biz böylesine kudretli bir bilgi aşığını buluyoruz ki sadece hayatında verdiği derslerle, yaptığı konuşmalarla, yazdığı iki tane önemli kitap Şerhül Mülahhas ve Şerhü Eşkalü Tesis, birisi astronomi, birisi geometri üzerine iki kitaptır. Bunlarla değil, aynı zamanda yetiştirdiği talebelerle de Osmanlı ilim hayatını belirledi. İki talebesini zikredelim. Fethullah Şirvani ve Ali Kuşçu. İşte Ali Kuşçu o Bursa'dan giden Kadızade'nin talebesi oluyor. Kendisi Semerkantlı ve dönüyor geliyor İstanbul'a Fatih Sultan Mehmet'in yanına ve Semerkant'taki birikimi bu defa İstanbul'a taşıyor. Ayasofya Medresesi'nde Ayasofya Medresesi'ni kurarak, maalesef sonradan yıkıldı bu medrese. Bu defa o Kadızade'nin orada oluşturduğu bilimsel birikimi, özellikle geometri ve matematik birikimini Osmanlı dünyasına taşıyor. Böylece bilimin ölümsüz akışını sağlayan kanallardan birisi oluyor ve Osmanlı matematiği, Osmanlı bilimi onun ışığında yüzyıllarca devam edip gidiyor. Evet, tarih böylesine enteresan bağlarla birbirine bağlanmış hayatların bir toplamı. Bir başka tarih aynasında yeniden birlikte olmak üzere Allah'a emanet olun.